Uzun zamandır minecraft hapisten kaçış çekmiyorduk. Bunu Emad'a söylediğimde bana dünyanın en zor hapishanesini yapacağını söyledi. Beni saklambaç çektiğimiz eve getirdi. Emad, saklambaç çekmiyoruz. Bugün hapisten kaçış çekeceğiz. Eminsin değil mi kardeşim benim?
<laughs> Kaçamayacağından emin olduğum kadar.
Hayır, kaçamayacağımdan değil, ben hapishane yaptığından emin değilim. Arkadaşlar video öncesi hiçbir şekilde Emad'ın yaptığı hapishaneye bakmadım derken bana yine mini hapishane mi yaptın Emad kardeşim benim? Sen ciddi misin?
Evet, çok minik değil mi?
Çok minik ve beni bugün lav hapishanesinden kaçırmaya çalışacaksın. Ben kaçacağıma inanıyorum. Eğer kaçarsam sen bana bir hediye alacaksın. Eğer kaçamazsam ben sana alacağım. Anlaştık mı? Tamam mı?
Bana hediye aldığın her şeye tamamım ben.
Arkadaşlar siz de bana alacağınız hediye şu: bu videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmak, hazırsanız şu anda like atanlar için küçüldüm. Evet kardeşim benim. İlk önce hızlı bir şekilde etrafa bakıyorum. Bak her tarafı lavlarla kaçacağım yer var mı oğlum?
Etrafa niye bakıyorsun sen?
Şimdiden onu gözümle kestiriyorum. Anlasana kardeşim.
<laughs> Tamam.
Burası mı şey? Neydi onun adı? Koğuşun burası anladığım kadarıyla.
Evet.
Bak yüzüme kapatıyor. Bak buradan kaçarım diye düşünüyordum ama kaçamadım arkadaşlar. Her tarafta lav var. Şu dönüyor mu? Her tarafa böyle sağ sağ tıklayacağım arkadaşlar.
Nasıl hapishane, beğendin mi?
Derken bir şey diyeceğim. Hapishane çok güzel. Ama ben direkt kaçışı buldum. Evet, video bitti mi yoksa? Ha?
Ora kaçış mı?
Orası kaçış mı bilmiyorum.
Aha, buldu lan.
Nereye gittim Emad? Oğlum karanlıktayım. Aa, karanlıkta değilmişim. Bir dakika. Burası ne? Emad? Kardeşim benim. Nereye geldik oğlum? Ha?
Merhaba.
Merhaba kardeşim benim.
Bol prodüksiyonlu Emad Naghi'nin yapmış olduğu harika hapishane. Ama kaçamayacaksın buradan.
Arkadaşlar minecraft tarihinin en çılgın hapishanelerinden yine bir tanesinde birlikte Emad kardeşim öyle.
Buraya gel, buraya gel.
Oradan mı çıkışı? Vay vay, sen nasıl bir kralsın ya.
Evet, evet, evet.
Her şeyi düşünmüş. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için... Aa bak şu bunda... Aa baksana bir. Şu efsane devam için like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Emad kardeşimin...
Özel güvenliğim.
Ben buranın müdürü, gardiyanı, her şeyi.
Kaçak.
Lan yavaş bir saniye. <laughs> Psikopat elinde...
Geç, geç. Geçemezsen hayatta kalamazsın. Hadi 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 hadi.
Tamam bir saniye arkadaşlar, bir dakika.
<laughs>
Emad, Cacat yoktu videoda. Ne ara bunu server'a soktun kardeşim benim? Anlayamadım.
Ya bir anda alırım ben onu. Hoş geldin özel güvenlik.
Boş yapma, boş yapma. Devam et.
Aa!
Oo, bir dakika oğlum, rahatsız rahatsız iş yapma bir dakika.
Ne yapıyorsun, dur?
Emad bunun için sana maaş mı ödüyor kardeşim? He, sen ciddi misin?
He. 3 tane köylü verdi, ben de tamam dedim.
Aa şu dönüyor.
Hadi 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 hadi, oyalanmak yok.
5 köylü vereyim. Beni buradan çıkar Cacat. 5 köylü.
Hayır. Ben layıkıyla yapıyorum işimi.
6
Orayı geçemezsen ölersin.
5 kere.
Hadi.
Hayır, burayı da geçiyor. Bir dakika. Aa, burada bir şey. Yay var. Yay buldum bir tane. Şurada da bir şey var. Aa, buradan aşağı çıkış. Lan! Challenge yapıyoruz ki şu anda.
Hadi, hadi yapabilirsin.
Hop hop hop.
Yapabilirsin.
Tamam geçtim. Bir dakika. Burada bir tane spiral ok var. Bir tane yayın var. Bir tane okum var. Nereye atacağım Emad? Çık bakayım.
Zamanın daralıyor, hadi.
Oy bir dakika.
Oraya geri gelmen gerekiyor.
Oraya geri mi gelmem gerekiyor? Emad nasıl bir hapis yaptım kardeşim benim.
Evet, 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 yapabilirsin.
Bak geri geldim. Aşağı atlayarak yürüyerek çıkabilirim işte.
Lan.
Buradan şey mi? Oğlum tamam anladık. O...
Devam et.
Kardeşim çıkar mısın?
Sayın güvenlik.
Güvenlik oku atabilmem için senin buradan çıkman gerekiyor kardeşim. Başarılı. Helal olsun benim kardeşime. Şimdi ne yapıyoruz Emad kardeşim benim? Şurada...
İlerlemen gerekiyor. Her zaman ileriye gideceksin.
Aa.
Onlara dikkat et, onlar geri dönebiliyor.
Aa!
Aa!
<laughs> Ya rahatsız mısın sen? Git şu butona bir daha bas. Butona bası. Butona bası. Oğlum sen rahatsızsın bir dakika. Yapma kardeşim benim. Şunlardan şu... Yapabilirsiniz bir daha. Bir daha basabilirsiniz.
<laughs>
Ya bir de değiştiriyor şu. Ha bunlar kendileri dönüyor.
Evet evet, kendileri dönüyor.
Anladım. Hop. Ya bir dakika, Allah rızası için vurma.
Yapabilirsin. Lan dur, vurma.
Oğlum hapisten geç. Ay. Tabii ya <laughs> flash atıyor görmemek için.
Geliyor.
Oğlum sen rahatsız mısın?
Devam devam devam.
Kendimi şu an deniz gacısı gibi olmak istedim. Neden anladın mı?
Aha, hadi asker, hadi asker.
Cacat.
Buradan çıkamazsan yemek yiyemezsin. Hadi.
Ciddi misin? Çıkıyorum ve çıktım arkadaşlar. Buradan aa
Parkuru göremezsen yapamazsın asker. Gözlerini kapat.
gördüm. Ender Pearl gördüm. Şurada da kanat gördüm.
Komutanım, biz yukarıyı görebilmek için galiba şöyle yukarı çıkacağız be.
Komutanım bir dakika, benim Ender Pearl'üm var.
Aa!
Ulan Cacat, yemin ediyorum içinden geçeceğim. Çıktım mı?
Kör oldum.
Tamam çıkabildim.
Evet, çıktın.
Çıkabildim. Buradan bu ne lan? Cacat görüyor musun?
Ha.
Oy bu güzelmiş. Bundan benim de haberim yoktu bak. <laughs>
<laughs> Prodüksiyon abinin bundan haberi yoktu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Cacat. Evet.
Oğlum Burakay kıyma mı yapacağız lan biz? <laughs> Ne yapıyoruz burada?
Vallahi bu hapisten kaçış değil. Hapisin içinde... Lan Emad buna zıplanmıyor. Buna Gardiyan buna zıplayamıyorum gardiyan.
Ona zaten zıplamayacaksın.
Zıpla.
Gardiyan zıplayamıyorum.
Bak zıplatırım seni, görürsün he.
Bak bunlar dönüyor.
Bir saniye, o kadar mantıklı yapmış ki. Emad tamam kardeşim benim, al bak işte, bak tam ucunda zıpladım ya. Allah Allah, bilmiyorsun, tam ucunda zıplaman gerekiyor geçmek için.
Evet, çok iyisin.
Buradan ne yapacağım?
Cacat dur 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 Caco. Burada sakın dokunma.
Cacat ölü. Burada sırayla.
Burada benim bir şey yapmama gerek yok. O yapamaz zaten ya.
Evet şu an fark ettim.
<laughs>
Buna bayağı bir yetenek gerekiyor anladığım kadarıyla. O da kimde var arkadaşlar? Sizce kimde var? Oğlum şu videoları çekerken arkadaşlar facecam'e bakın. Böyle oluyorsan bak aynen şu şekilde anlayın ki burada kasılıyorum.
Kasım kasım mı?
Yani gerçekten şu anda
Caco. Çıkıyor lan.
Nasıl çıkıyor oğlum?
hayır. Ya hayır!
Çıkıyor çıkıyor. Lan!
Yapma! Ya pislik ya!
Yapma!
<laughs>
Sen onu Cacat'a benim geçememem için dedin. Yani rahatsız anlamıyoruz değiliz.
<laughs>
Isabel atlayışı kardeşim benim. Bak bu Isabel atlayışı.
Hadi hadi.
Isabel seninle ben. Aa buradan aşağı mı gideceğim? Galiba şu karşı...
Ya aşağı gideceksin, bilmem ne yapacaksın.
Bak şuradan şöyle atlarım diye düşünüyordum ama.
Şerefsiz. <laughs>
Hile yapmayı denedim ama olmadı kardeşim. Keşke Fallen Angel olsaydım be Cacat. Keşke olsaydım kardeşim benim.
Ne?
Olsaydım.
Sen orayı kolay geçtin gibi.
<laughs> Ya sen niye bu kadar uyuz bir insansın?
Hadi hadi devam.
Arkadaşlar karmaya böyle pisliklere alet etmiyor.
Lan!
<laughs>
Bu saatten sonra karmayı da alet edeceğim. Çünkü bu daha çok karma oynuyor. Hop geçtim. Elmas kılıcı aldım arkadaşlar. Şimdi Emad orada.
Oğlum niye elmas kılıç koyduk lan hapishanenin sonuna? <laughs> Manyak mısın?
Elmas kılıç, elmas kılıç önemli. Şimdi Burak'a oradaki eşyaların hepsini claimlemedim bak.
Evet.
Bak hepsini almadın.
Evet. Şunları almadım şeker kamışlarını. Onu ben de fark ettim. Galiba bunu onlarla alacağım. Evet şu an 3 tane şeker. Oha! Şeker kamışları da küçük düşüyor.
Aa, onlar da küçücük görünüyor.
Şu kumları alacak mıyım?
Evet.
Ha?
Hayır hayır, o kadar değil.
Bence de o kadar değil.
İyi,
Bu...
Şimdi
hapishaneye al götür istersen Burak'a.
Kardeşim.
seni uzun bir yol bekliyor. Hem de çok uzun.
Evet. Buradan nasıl atlayacağım? Ha?
Yani bir şeyler yap böyle, vur.
Tıklanmıyor.
Elitram var, yatsana oğlum.
Aa!
Ben niye buna info veriyorum?
Hayır kardeşim benim, yatma yok. Aa, bir öyle yapacağım bir böyle yapacağım, anladın mı?
Evet.
He. <laughs>
Ama geçemiyorum burada yatarak.
Yanından geçebilirsin, yanından geçebilirsin.
Aa, çok oğlum korkuyorum, bir dakika. Oyunlarda böyle yükseklik korkusu olur ya insanlara. O bende var işte, bak şu an oldu.
Ben korktum lan.
O bende. Arkadaşlar kaçtım hapishaneden. Bak şu an
Nereye kaçtın lan?
Hadi oradan.
bak kaçtım. Aa, aa, pislik.
Topla bunu hemen, topla bunu. Mahkum 61 Burak'a deneme 2. Hadi hadi hadi.
Atlıyorum. Kendimi şu an yemin ederim Squid Game'de hissettim. Çocuklar siz videoyu çekerken düşüyordu.
Aa, düşüyor mu?
Yapma yapma yapma.
Yapma, yapma, yapma. Allah rızası için lan geçemiyorum zaten.
Geç.
Yapma.
Ceco.
Geliyor. Geliyor.
Hayır hayır.
Cacat burası en zoru. Cacat burası en zoru kardeşim ya. Ulan şu hapishaneyi. Ulan bunu nerede aklına geldi Emad?
Burak'a bir şey söyleyeceğim. Gözlerini kapat.
Efendim? Ya yapma. Düştü mü Emad, düştü mü? Hayır bir dakika.
Hayır.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bit, bit. Hadi, hadi vallahi bitirdi.
Geliyor, mermi geliyor. Bak şeytan dolduruyor.
Gelmesin mermi. Hayır mermiden önce geçtim. Burada ne var?
Hazır mısın?
Hazırım. Ne olacak? Ne yapıyorsun?
Şimdi bak şimdi.
Ne siz?
Orada senin elinde ne var?
3 tane şeker kamışı var. Crafting table mı vereceksin bana? Ha?
Hop.
Aa, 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 aa.
Çok kaç oğlum.
<laughs>
Şurada crafting table var. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen tam bir İzabellik yapıyorsun Emad. Bir dakika.
Aa, onun inşallah hitini tutturabilir.
O... Buldum.
Hop, tutturdu.
Buldum, buldum ayakları. Hatırlıyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Can, bir creeper'ın hiti her zaman ayaklarındadır. Can, 2 dakika ona sıksaydı iyi be Cacat. Sen...
Yo yo yo.
Hayır, hayır.
Daha da yere, daha da yere.
Lan dur, bana değil ona dedik. Dur. Aa! Allah razı olsun. Ama şey çıkmadı. Ya, silahla vurun.
Ben sırf eğlence izlemek için.
Çıkmadı mı?
Bu bir.
Çok iyi.
Bu iki.
Çok iyi. Çok iyi. Hadi.
Dur dur dur, şunu bitirsin.
Yapamayacak.
Bu iki.
Yapamayacak. Yapamayacak.
Hayır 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 hayır.
Lütfen yap.
Bu iki. Bekle. Bekle bekle bekle. Bu
Hayır.
Hayır hayır hayır. Şu an kendimi şahane pazarda şey almaya çalışan insanlar gibi hissediyorum. Bardağı kırmadan düşürme.
Biraz daha yere bakarak vur.
Yardım edeyim mi?
Bir tane sıkarsan olur.
Hayır, ölür.
Bana değil ona. Aa, Allah razı
Öldü lan,
Düştü.
olsun.
düştü.
Düştü. Teşekkür ediyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Şimdi barut şey kanat ay roket yapacağım. Anladım, bir dakika. Şunları alacağım. Şunu alacağım.
Evet, çok iyisin, çok iyisin.
3 tane roket yaptım. Kanadı geri takacağım. Benim az önce öldüğümde şurada bir yerde bir yer gördüm şuraya.
Hadi dostum, hadi dostum.
Galiba şuraya. Oy, uçarak
O ne lan?
Oo.
geçtim.
Oh, parkuru geçti.
Neyim lan ben? Allah, bu sefer de gidemeseydim artık yuh derdi.
Ha! Tutturamıyordu.
Yemin ederim yuh derdim kendime. Burası neresi? Kanalizasyona mı girdi?
Caco gidiyoruz, gel.
Evet, kanalizasyon ve bil bakalım sen nesin?
Caco gidiyoruz.
Ben suyum. Buradan şöyle atlarım. Böyle şak diye de geçerim kardeşim benim. Ben neye?
Ve
Oo, burada örümcek ağına mı geçiş yaptık? Bu ne? Örümcek ağı...
aha, Caco Caco geri gel. Caco geri gel.
Geldim geldim geldim. Burada mı? Ha.
Buradayız. Evet.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Buğra.
Bakın şimdi şurada bir tane direkt girer girmez gördüm. O silahı indir, vururum sana. Buranın içinde mavi bir tane boya buldum.
<laughs>
Girişteki yazıyı okudun mu? Girişteki yazıyı okudun mu?
Hayır okumadım. Ne yazıyor?
Caco gel.
Girişte ne yazıyor? Bak sandık gördüm bir tane. Ne yazıyor girişte? Oku bana.
Bak bak, yazı var. Şurada yazı var.
Aa, burada bir tane not var arkadaşlar. Şu oluyor not. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Renkleri yerine dizmen lazım. Aa, light blue'yu aldım. Aa, o zaman bunu buna mı nasıl takacağım? Bir saniye dur. Hepsini alayım.
Demek ki önce bir şey bulman gerekiyor.
Evet, önce şu sandığın içini açmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Burası bir hapisten kaçış. Ultra değişik bir...
Nasıl?
Sandığın içi boş. Ha, sandığın içine koyacağız.
Tamam.
İlk sarıyı koymam lazım.
Onun içine ne koyacaksın?
Evet, anladım.
Evet.
Green de aldım. Celal sen buraya gelme diyecektim.
Aa!
Sen buraya gel. Oğlum sen rahatsız mısın? Kardeşim çıkar mısın buradan? Rahatsız kardeşim.
Devam et, devam et.
Rahatsız kardeşim çık. Aa tamam, sonunda sarıyı buldum. İlk olarak aa renkler farklı gözüküyor. İlk olarak o zaman şunu şöyle hop şuradan sandığın içine koymayı denesem. Şuradan da şöyle gitsem. Buraya ne koyuyormuşuz?
Sarı.
Sarıyı. Sarıyı koydum. Tamam, başarılı diyor. Sıradaki ne?
Bak.
Ne? Yeşil açıldı.
Mavi. Sol altında.
Yeşil. Hayır yeşil. Altına bak, sandık geliyor. Sen nasıl bir gardiyansın ha? Daha işini bilmiyor. İşini öğretiyoruz adama.
Lan oğlum bak bana ters gitme.
Ay yapma yapma yapma. Dur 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 dur. Yapma yapma. Senin gözünü seveyim. Buraya da yeşili patlattım.
Çok
Başarılı.
Tebrikler tebrikler.
güzel.
Son olarak mavimiz...
Azmış bir şey kaptın.
Az buçuk bir şey kaptın mı kardeşim benim? Son olarak da mavimizi gidiyorum. Şuraya bir tane duvara taslıyorum ki...
Ulan ölmez umarım.
<laughs> Hayır hayır ölmedim. Bir dakika, şunun hitbox'ını vurabilsem. Tamam, maviyi de attım. Abi bitmedi mi?
Aha Caco gel.
Hapisten kaçamadım mı hala?
Caco gel.
Siz ciddi misiniz? Siz nasıl insan...
İşte en eğlenceli yeri.
Dur şurada bir şey var. Aa yok, crafting table'mış. Ne tarafa gideceğim lan ben?
<laughs> Fark
İstediğine git.
Ciddi misin?
etmez.
Buğra gözünü kapat.
Yapma. Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Bu sefer uyardı arkadaşlar.
<laughs>
Uyarmasa işimiz çok zordu. Ha, böyle şey yapa yapa geçebiliyorum buralarda.
Agresif bir parkur kendisi.
Agresif.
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 Agresif. He, agresif o arkadaşlar. Meşe odununu aldım. Orada bir tane crafting table vardı. Buradan abi bye. Geliyorum Emad kardeşimi. Ula Cacat.
Evet, evet, evet.
Ünlem sakın düşme.
Sakın düşme, aman diyeyim. Düşersen bitersin.
Düşersen bitirme, nasıl gideceğim? Bir tane roketim kaldı ve nereye gideceğimi bilmiyorum ki.
Aa, şimdi mantıken orada ne var?
Onu çekmem gerekiyor kendime ve oltayla çekeceğim. Ama benim boyum küçük. Oltayla çekemem ki.
Tamam. Çekebilirsin ama malzemelerin eksik gibi.
Evet, şeyim var, neydi?
Mesela olta.
Mesela olta sakın düşme diyor hala. Nerede ne var kardeşim benim? Yok oğlum. Olta için malzeme nerede var burada?
Tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak.
Ara.
Nerede lan? Arıyorum bir dakika.
Cacat da iyi gerilim veriyor ha.
Kardeşim beni. Aa, şurada. Gördüm. Şurada bir tane ip var. Şurada bir tane ip var. Şeyim var, neydi onun adı? Odunlarım var. Şimdi gideceğim ve kendime ne yapacağım biliyor musun Cacat kardeşim benim? Ne yapacağım sence?
Ne yapacaksın? Güneş gözlüğü mü yapacaksın?
Rahatsızsın biliyoruz kardeşim benim. Yaptım oltayı. Oltayı ya...
Hadi yapabilirsin. Hadi yapabilirsin.
Biliyor. Yapacağım kardeşim benim şu anda.
Parkuru baştan yapman gerekecek.
Burada Ay, Emad emin misin oltayla çekebileceğime? Aa!
Evet.
Harbi çekiliyor.
Evet.
Cacat görüyor musun kardeşim beni?
Hadi bakayım. İyi yaptın he.
Aa, ok geldi bir tane envanterime.
Devam et, devam et. Geri git.
Daha ne geri git dedi. Oğlum devam et.
Ok geldi işte.
Tamam, nereye atış yapacaktık onu hatırlamıyorum ki. Ha, karşıda bir yerde ok atışı vardı. Evet, şimdi hatırladım.
Evet.
Çünkü ben balık hafızalıyım. Buradan nereye hafızalıyım?
Hafızalı.
Buğra güneş gözlüğü.
Ya gerçekleştiriyorum.
Hayır.
Geliyor Emad orada bekliyor ve atış başarılı diyor.
Vurdun. Vurdun.
Bitti mi? Kaçtın mı? Yemin edin.
Kaçtın.
Yemin edin. Yemin edin.
Çıkabilirsin artık hadi.
Hadi gel buraya. Gel buraya.
Lan oğlum sen kime vurmaya çalışıyorsun küçücük boyunla ya? Allah Allah. <laughs>
Arkadaşlar daha fazla Minecraft'ta minik olmamızla alakalı videolar izlemek istiyorsanız ekranda izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bunun intikamını bunların kanalından alacağız. Emin olabilirsiniz.
Bana bak, bana bak, bana bak. Arkandayım, arkandayım.
Neredesin? Ya sen rahatsızsın ya. Ama ekranıma bir şey oldu. Hoşçakalın ve bay bay.